Avrupa'da yıllardır kullanılan nanoteknoloji ile üretilen sihirli asfalt artık Sinop'ta da kullanılıyor.
Tüm Avrupa ülkelerinde kullanılan ve yol yapımında yaklaşık olarak %70 oranında tasarruf sağlayan sihirli asfalt artık Sinop'ta. Bu yeni uygulama Sinop Belediyesi tarafından yapılan tanıtımla yetkililere anlatıldı. Tanıtıma Sinop Belediye Başkanı Zeki Yılmazer, İpekyolu Belde Belediye Başkanı Mustafa Arıkan, Ayancık Belediye Başkanı Ayhan Ergün, Yılmaz Grup ortakları Ömer Yılmaz ve Ali Karakoç'la firmanın Alman yetkilileri de katıldı.
Benim yani düşüncelerimi yani.
Sinop Belediye Başkanı Zeki Yılmazer de uygulamanın ülkeye büyük getiriler sağlayacağına inandığını söyledi.
Makine çeşitli oluşumu sağlıyor. Onun peşine de Alman üretimi bir ilaçla katılaraktan asfalt üretimi sağlanmış oluyor. Teknik konularda değerli arkadaşlarım sizlere bilgi verecek. İnşallah başarı elde ederiz diyorum. Hem ilimize hem ülkemize faydalı olsun diyorum.
Malatya'da Hekimhan ilçesine bağlı İpekyolu Belde Belediye Başkanı Mustafa Arıkan ise ilginç metodu kendi beldelerinde uyguladıklarını ve gayet olumlu sonuçlar aldıklarını belirtti.
Yapan işte gördüğünüz makine o taşları biraz sonra seyredeceğiz. Daha çıplak gözle görme fırsatı yakalayacağız. O malzemeyi kırarak bağlayıcısı içinde taş malzemenin ilaçla sıkıştırılıp yapıştırıldıktan sonra bir blok oluşuyor.